Yarrak gibi bir videodan herkese selam arkadaşlar. Burger King'de şimdi kameraya sıkıntı yapacak. Ben gireyim makineden alayım kahveyi çıkayım. Mağarada yaşıyor amına oğlu.
Buraya kadar anladınız mı?
Buradan da gidebiliriz de şuradan gidelim. Buradan gidelim. Ambulans sesi var orada.
Abi ben anlamadım.
En ucuz kahve Burger King'de. Şimdi bu aralar birikim yapıyorum ya abi. Bir kahveye şu an 70, 80, 90 lira vermek istemiyorum. O yüzden ekonomiyi Buralar böyle abi. Yarrak gibi yerler. Şöyle bir yer. Bu ne abi ya? Burası niye karanlık anasını satayım böyle ya? Yine grafiti. Şuradan da gidebiliriz abi de. Aynen öyle yapalım. Burası tırt.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Çok insan var diye ben oradan gitmek istemiyorum abi. Tırrek tırrek insanlar dolu. Bıktık ya. Bıktık anasını satayım.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ha, araba çarpacak lan, elimde kahve yok.
Senin kafanı sik.
Şunu fuarda içelim, elim yandı şu an anasını satayım ya. Dur şu kahveyi şuraya koyayım, öbür elimi almam lazım. Kapağı açıldı ya. Şunun kapağını kapatmam lazım. Tık. Şuradan içeri girek hocam. Kahvemizi aldık. 20 lira bu ha. Türkiye'deki en ucuz kahve Nescafe Gold anasını satayım. Neyse ya, bu seferlik de böyle olsun. Nescafe Gold içecek. Karga karga gak dedi, çık şu duvara bak dedi.
Karga gak dedi, çık şu dala bak dedi.
Oturacak yer bulayım da abi. Elim yandı. Anasını satayım, bütün banklar dolu. Banklarda da dayılar var. Oturmak istemiyorum. Sikindir dayılar var. Ne yapıyorsun emmi oğlu? Vallahi sana kahve yok.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kardeşim ya. Kusura bakma. Şurada oturup şu kahveyi bir gömek abicim. Sessiz sakin bir yerde.
Ben kaldım kardeş.
Şöyle bir arkadaşımız var. Selamun aleyküm dayı.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Oh, çok şükür yarabbim.
Kendime geldim kardeşim.
Neredesin lan?
Gemlik Belediyesi'ndeyim.
Gemlik neresi amına koyayım ya? Muş'ta mı?
Lan ne Muş'u lan? Gemlik, Bursa, Pezevenk.
Çıktım oradan ya.
Bana ne abi ya?
2 dakika oturdum, kahve içeyim dedim. Dayının biri geldi oturdu yanıma, ben de kalktım, rahatsız oldum. Şu yoluna girelim abi. Şurada Luna Park var da Luna Park'a gitmek istemiyorum ya.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an.
Şuradan gidelim ya. Birkaç yıl önce yani ben Luna Park'ta çalıştığım için çok eski insanlarla, tanıdıklarla muhatap olmayı sevmiyorum. O zamanlar köprüyü geçene kadar ayıya dayı dedik. Çok bir sevilecek tipleri yok yani hocam. Mecburiyetten. Bu arada abi yarış bisikleti almaya karar verdim. Eskiden olduğu gibi şimdi bu videodan sonra da gelebilir. Önce de bütün bu yarış bisikletiyle yaptığım antrenman videolarını derleyeceğim. Çok eski videolar, kurtarabildiklerimi aldım.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Böyle güzel bir video hazırlayacağım onlarla ilgili. Bayağı aksiyon dolu videolar var. Onlarla dolu bir video hazırlayacağım. Luna Park bile gitti be. Kapalı baksana. Luna Park burası. Şöyle bir yer. Ha, kapısını yenilemişler. Abi burada temelli kapandı mı? Bilginiz var mı? Ha, hep hiç açılmayacak değil mi? Anladım. Kolay gelsin abi. Temelli kapanmış la. Artık hiç açılmayacak.
Oh.
Bitti. Kahve de bitti. Şunu da açalım. Vay be. Yılların Luna Parkı gitti hocam.
Buraya kadar anladınız mı?
Zaten çok çok eskiden bahsediyorum. Biz burada çalışırken bir kapanma davası olmuştu. Herkesi çıkardılar. Bir işi de bir seferde yap be. Uğraştılar, para mara ödediler de bir ara. İdare ettiler bir müddet, açtılar falan da. Sonra kapanmış temelli. Oyuncaklar duruyor. Bu kadar oyuncak nasıl taşınır hocam? Düşünsene.
Bana ne oğlum?
Zor yani, tırla. Tabii ki de tırla. Başka ne? Helikopterle mi taşınacak? Kargo uçağıyla mı taşınacak kardeşim? Yani burada da Garfield var. Her yerde Garfield görmek zorunda mıyım ben? Hey Garfield sıçacak yer arıyor. Özel alanını ifşa ettiğim için özür dilerim dostum.
Sikeceğim yapacağınızı.
Gidiyorum. Rahatça sıçabilirsin. Bir de sen sıç be. Bir de sen sıç. Ülkenin içine sıçan dolu zaten. Bir de sen sıç. Kahramanlar tarafına mı gitsem? Orası da Rus dolmuş ha. Kahramanlar, İzmir kahramanlar tarafında da çok Rus görüyorum yani. Bak şu arkalar markalar Rus dolu. Burada spor yapma yerleri vardı eskiden. Barfix demirleri falan vardı. İyi kötü vücut çalışabiliyorduk. Galiba şurası. Bir bakak abi. Şöyle. Yok. Böyle kapalı bir yer burası da. Çözemedim. Daha ilerideydi herhalde ya. Şöyle bir yer.
Buraya çok kedi getirdim be. Yolda bakıyordum yaralı kedi, hop buraya getiriyordum. Böyle bir veteriner. Kapalı mı, taşınmış mı bura? Yoksa kapıyı mı kapalı? Ne diyor abi? Ha tamam. Açık. Hizmet veriyor yani kardeş diyor. Hizmet veriyor kardeşim diyor yani. Şuradan geçelim. Buralar tehlikeli yerler abi. Sıkıntılı yerler. Birazcık şu bölgeler.
Buraya kadar anladınız mı?
Ruslar da çok yani burada.
Abi ben anlamadım.
Nereye geldik kardeş biz? Burası neresi?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Burası kilise mi? Nere bura? Kiliseymiş lan harbiden. Haç var şurada. İki tane. Tramvay yolu olan bisikletle her gün geçerdim şuradan. Yarış bisikleti vardı o zaman, her gün geçiyordum ya. Sesimizi... Yine boktan bir yere geldik amına koyayım. Yani şu trafiğin nesini öveyim amına koyayım. Trafiğe baksana yarrak gibi.
Oha ne diyor?
Çok gürültü var abi. Konuşamıyorsun ki. Bir tane mikrofon almam şart benim. Ne burası? TCMB Bölge Müdürlüğü'nün oraya gelmişiz. Hava da çok güzel oğlum. 2 gündür sıcak. Böyle bir yer. Buralar eskiden dutluktu. Zamanında alsaydık bak değerlendi buralar. Şöyle yürüyelim hocam. Bu çat çut sesi çözemedim. Rüzgar engelleyici özelliğinden yapıyor galiba. Onu bir ara kapatıp bir de öyle bir çekeceğim. O özellikten yapıyorsa o özelliği kullanmayalım abi biz. Harbiden çok canım bisiklet sürmek istiyor. Böyle bir günlüğüne bir yarış bisikleti kiralayalım da almak yerine hani. Şimdi o masrafa girmeyelim. Kiralayalım abi. Parkur bisiklet kiralanıyor. Kiralıyor. Tren garındayız da. Biz böyle gitmeyelim abi. Burada bir şey yok. En iyisi mi? Şöyle bir yerdeyiz. Biz en iyisi mi şuradan karşıya geçelim hocam. Ya bu güneş de ne ya bu? Nereye dönsem güneş kameraya doğru vuruyor hocam ya.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Vay be. Şuradan sürekli her gün antrenman yapardım abi. Buralardan yarış bisikletiyle geçerdim. Bu yayalara bakardım böyle. Şimdi biz de yaya olduk. Böyle bir meydan. 2 saat bekliyoruz. Hadi yan be abicim. Yan da gidelim şuradan. Gözünü seveyim ya. Bu ne kalabalık abi. Şuradaki insanlarla bir ordu kurarım. Devlet kurarım anasını satayım. Otobüs geliyor. Öleceğiz. Aman dikkat, dönerken çarpar abi. Nereden geçeceğiz lan?
Buraya kadar anladınız mı?
Şimdi şuradan abi. Şimdi ışık yanacak. Ananı sikeyim ya.
Dayı sağ olasın. Geçtik. Böyle bir parktayız. Alsancak'ın sonuna çıktık. Ne ara geldik buraya ya? Biz ara sokaklardan yürüye yürüye buraya geldik be. Her yerde de polis var ha. Her yerde trafik polis koymuşlar. Böyle. Yine buradan kordona çıktık.
Bıktık.
Keri ne yapıyorsun lan? Kaçak var abi, kaçıyor.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Bir tane suçluyu kaçarken yakaladık. Bu arada abicim videoyu hala beğenmediyseniz şu anda videoyu durdurmanıza bile gerek yok. Bir saniyenizi ayırıp like tuşuna basarsanız sevinirim. İlginizi çekiyorsa da abone olun abi. Ben de elimden geldiğince güzel içerikler atmaya çalışıyorum. Aklımda ilginç içerik fikirleri var ama prodüksiyon lazım onlar için. Ayarlamam gerekiyor. Zamanla olacak hocam.
Bana ne oğlum?
Azimle sıçan duvarı delermiş aga. Biz de ne yapacağız? Azimle sıçacağız. Böyle bayağı bir sıçacağız, duvarı deleceğiz.
Buraya kadar anladınız mı?
Bu ne abicim? 10-15 dakika otomobil ha. Çok pahalı be. 15 dakikası 30 lira. Bilmiyorum. 15 dakikada 30. Yarım saate 60 lira olsa. Bura için tabii normal. Araba dolu olduğu için burada. Bir gün şuna bineceğiz hocam. Bir gün benim de tripim olacak. Her işin bir çözümü vardır kardeşim. Demokraside çareler tükenmez abi. Burada da şöyle eski bir bina var. Resimler görüyorum hemen. Bilirsiniz abi beni. Resim gördüm mü hemen atlarım. Bu ne? Bunu kim çizmişse harbiden. 10 numara çizmiş. Yetenekli adammış abi. Cidden yani. Şunu çizen adam. Beğendim. Güzel çizmiş adam. Burada köpek su içiyor abi. Kamu spotu. Lütfen sokaklara su bırakın. Kış da olsa kışın da su ihtiyacı var abi bu hayvanların. Bir kap su bırakmak size hiçbir şey kaybettirmez. Böyle bir şey. İzmir'de gördüğüm en iyi uygun fiyat herhalde bunu. Burada da grafiti var. Burada da grafiti var. Abi kırmızı araba kırmızı araba diye aklına yer ederse trafikte kırmızı araba görme ihtimalin çok. Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne çıktık. O gün gündüz gelmiştik. Aslında buraya gece gelip bir canlı yayın yapabiliriz. Yapabiliriz. Yine böyle bir yerdeyiz. Ufak bir kaza. Son anda yakaladım ben kazayı. Son anda kazayı yakaladım. Çok kalabalık abi. Bargölla parfüm yine burada da var. Bu cadde bugün canlı. Bugün cuma olduğu için mi acaba? Yarın cumartesi ya. Bu kır çiçeği de ne kadar büyükmüş lan. 3 tane dükkan boyutunu kaplamış abi. Şuradan şöyle ilerleyip biraz daha bir yerler görelim. Kırmızı kedi. Neydi lan, öğretmen bunun kitabını aldırmıştı bize. Bir yıllar geçti. Kötülere yer yok kitabı.
Yine Bargello parfüm.
Buraya kadar anladınız mı?
Ne kadar ünlü bir parfüm ya. Dümdüz ilerleyelim, açıklık alan lazım. Şöyle bir ilgimi çeken dövme salonu var abi. Burada da barlar sokağı var. Gerek mi amına koyayım, gel. Şuradan girelim, arkadan çıkabiliriz, geri de dönebiliriz. Çok karanlık be burası be. Zaten bir şey yok. Bar mar var. Polis ATV'sine bak be. Ne kadar güzel bir ATV bu. Oğlum bak içeri alırlar ha köpek. Polise vukuat. Hey George. Sen çok fenasın ha. Adamlar buraya Vestel mağazasını açmış. Bir de buraya kafeye çevirmiş. Güzel bir fikir aslında. Direkt kafe mi bura? Ürün var mı? Ha, ürün de var. Güzel güzel. Müşteri çekmek için iyi bir taktik.
Olamaz, olamaz, olamaz!
Vestel çok büyük ya. Burada da polisler var. Şu tarafa doğru gideriz abi. Burada da bir tane okul var. Burası da okul. Afyon da gelişmiş ha. Yani bilmiyorum, bana mı öyle geldi? İçine girmedim tabi de. Orada bir tane AVM yapmışlar abi, büyük. Kocaman. Küçük tabi. Şehir olarak küçük ama gelişmişlik olarak biraz daha büyük şehre bakaraktan iyi. Mesela İzmir'de çok iyi köprüler yok. Afyon'la Uşak'ta bir de o Karadeniz Hopa tarafındaki köprüler, üst geçitler daha iyi hocam. Tasarımsal olarak falan, mimari olarak daha iyi. Buradaki köprüler yıkılıyor anasını sat. Şuradan gidelim kardeş. Aman abim. Yine burada kendime bir tane kedi buldum. Garfield buldum. Garfield ne yapıyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Bay bay. Yine bu tarafta galiba fuarın oraya çıkıyor abi. Şuradan da gitsek bir yerlere çıkarız. Şu araba da geçsin abi. Şuradan da orada deniz kenarına çıkıyor. Buradan dümdüz yardırıp. Şöyle motorları çok seviyorum da. Bu ne lan?
O ne öyle?
Arabaya bak, motor. Güzelmiş, ilgi çekici ha. Abi Alsancak sana yakışıyor mu ya? Oğlum şuradaki birinin Lamborghini'si yok mu oğlum? Gerçi Lamborghini adamlar buraya park etmez ki oğlum. Buraya araba mı park edilir? Komagene çiğ köfte.
Komagene bana Komagene. Sarı yaya geçidi gördüyseniz burası zengin mühitidir arkadaşlar. Beyaz ve kazınmış bir yaya geçidi gördüyseniz boktan bir yere gelmişsiniz demektir. O yüzden biz şu an iyi bir yerdeyiz. Şu sarı yaya geçidinden anlayabiliriz iyi yerde olduğumuzu. Birazdan boktan yerlere doğru gidiyoruz. Bu arada sevgi yoluna geldik. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz abi. Şu yolu bitirdik mi? Haydi güle güle derim ben artık. Akşam da oldu zaten. Çoraplar falan her şey var be kardeşim. Telefon kılıfları. Biberci Hasan gelmedi. Omletimi yapamadım. Kahvaltımı edemedim. Camdan aşağı baktım. Biberci Hasan gelivermiş. Biberleri dizivermiş. İndim aşağı biber aldım. Biberler çürük çıktı. Omletim yarım kaldı.
Ya sen geri zekalı mısın?
Kırmızı bir araba, kıpkırmızı. Buradan yardıralım, hiç uğraşamayacağım. Ara sokaklardan yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı abicim. Videoyu beğendiyseniz teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşürüz. Eğer ilginizi çektiyse abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bu video bu kadar. Bay bay.
Buraya kadar anladınız mı?
Abi ben anlamadım.